Eğer bu videoyu izliyorsanız muhtemelen ilk bölümü de izlemişsinizdir. İzlemediyseniz şuradan bir yerden önce onu izleyin lütfen. Orada işi sürekli erteleyen çalışanlara bir yöneticinin nasıl yaklaşması gerektiğini konuştuk. Erteleme davranışını sadece bireye değil, duygusal altyapısına odaklanarak nasıl anlamlandırabileceğimizi anlattık. Bu videoda ise yönümüzü biraz daha büyüteceğiz. Konuya bireyden değil, yapının kendisinden bakacağız. Yani aynı erteleme davranışı bu kez bir kurumsal yapı problemi olarak ele alınacak. Çünkü çoğu zaman çalışanların erteleme eğilimi aslında sistemik bir problemdir. Dinleyin sonuna kadar hak vereceksiniz. İnanın bu iş öyle sanıldığı gibi tek boyutlu değil. İşini erteleyen kişiyi lafla sözle değiştirmeye çalışmak kolaydır. Hoş, o şekilde sonuç alınması zordur ya. Bir de o kişinin içinde bulunduğu sistemi gözden geçirmek gerekir. Ve kabul edelim ki çoğu yönetici önce çalışanı suçlar, sonra da zaten düzgün adam bulamıyoruz deyip konuyu kapatır. Oysa tekrar tekrar aynı tip davranışlarla karşılaşıyorsanız artık mesele insan değil düzendir. Ve düzeni kurmak liderin sorumluluğudur. Diyeceksiniz ki suçlu ben mi çıktım? Dinleyin, siz karar verin. Peki bu düzen nasıl kurulur? Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Belirsizlik ertelemenin ortam sağlayıcısıdır. Hedefin ne olduğu belli değilse, öncelikler sürekli değişiyorsa, yöneticiler işi anlık mesajlarla yönetiyorsa çalışanlar da doğal olarak işi sürekli savurur. Çünkü karar veremez. Ne zaman başlayacağını, nereye teslim edeceğini, işi tam olarak nasıl yapması gerektiğini bilemez. Bu yüzden ilk adım tanımlı işler, tanımlı süreçler ve tanımlı sorumluluklardır. Kim ne yapacak, ne zaman yapacak, nasıl raporlayacak? Bunlar yazılı değilse iş dağılır, çalışan dağılır. Ayrıca performans kriterleri net değilse çalışan motivasyonunu içeriden sağlayamazsınız. Ne zaman başarılı olduğu, ne zaman geciktiği belirsiz olur. İşin içinde bakışla yönetme, hatırlatmayla idare etme, yüklenmeyle sonuç alma gibi geçici çözümler varsa çalışan zaten ya erteleyerek direnç gösterir ya da kaybolur gider. Bu noktada liderin yapacağı şey performans sistematiğini kurmaktır. Yani kişi kendi işinin ritmini dış baskıyla değil sistemle yürütmelidir. Bu konuda Şirket Var Sistem Yok kitabımı alıp okuyup ortasındaki envanteri doldurursanız hem bu konu hakkında ne nasıl yapılır bilgi sahibi olabilirsiniz hem de size özel bir rapor gönderebiliriz. Diğer yandan şunu da göz ardı etmeyelim. Sürekli müdahale edilen bir ortamda kimse sorumluluk almaz. Eğer işi kontrol eden, sürekli fikir değiştiren bir yöneticiniz varsa çalışan zaten bir noktada ben ne yapsam değişecek diyerek işi ertelemeye başlar. Bu da zamanla bir savunma mekanizmasına dönüşür. Zaten beğenmeyecek, zaten tekrar yaptıracak, o zaman acele etmeme gerek yok. İşte bu düşünce sistemi ekip içinde topluca yayılan bir alışkanlık haline gelir. Ve bu alışkanlık öyle sinsidir ki fark etmeden kurumsal kültürün parçası olur.
Arkadaşlar, işte burada da devreye toplantı sistematiği giriyor. Ertelemeyi önlemek istiyorsanız geri bildirim toplantılarınızı sistemli bir biçimde yapmalısınız. Takip edilen işler varsa erteleme azalır. Sadece rapor için, hata ayıklama için değil, karar almak için, yön belirlemek için yapılan toplantılar çalışanların işlerini zamanında teslim etmesini sağlar. Çünkü yalnızca işi bitirmek değil, neye hizmet ettiğini görmek çalışanı hızlandırır. Bakın, biz bunu sürekli yaşıyoruz. Düşünsenize, takip eden, soran yok. Ne var? Ne olacak? Tembellik var, goy goy var. Bakın mesela kanala abone olmak, takip etmek de bir sistem değil mi? Abone olun, takip edin, bildirimleri açın ki sistemde bu videoları size hatırlatsın. Bir de yapısal bariyerler vardır. Süreçlerin iç içe geçtiği, rollerin net olmadığı, bilgi akışının kopuk olduğu yerlerde insanlar sürekli birbirlerini bekler durur. Biri bir belgeyi imzalamadan diğeri başlayamaz ya da bir karar çıkmadan kimse harekete geçemez. Bu durum çalışanın tembel yapmaz ama atalete sürükler. Zamanla çalışanlar kendilerini yavaşlatan sistemlere adapte olur, hızını düşürür, konfor alanında kalır. Bu da dışarıdan bakıldığında işi erteliyor gibi gözükür ama aslında sistemin izin verdiği boşlukta salınıyordur. Bu nedenle yapısal çözüm sadece bireye değil, sürece de bakar. Hangi görev kimde tıkanıyor? Hangi iş kimin zamanını çalıyor? Hangi bölüm diğerlerine sürekli bağımlı? Bu soruları soran bir lider sadece çalışan değil, sistemi de iyileştirir. Şirket var, sistem yok diyorsanız da kitabımdan edinin, bunların yolunu yordamını öğrenin. Yazdım hepsinin adım adım detaylarını. Bir sonraki videoda artık bireyin iç dünyasına geçeceğiz. Yani işi erteleyen kişi neden kendini motive edemiyor? Nasıl davranış dönüşümü sağlanabilir? Bireysel alışkanlık nasıl değişir? Bunlara değineceğiz. Ama önce dönüp kendi sisteminize bakın. Belki de çalışana değil, yapıya müdahale etmeniz gerekiyordur.